Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün farklı GTA 5'e benzer bir oyun oynuyoruz. Şu an evimizdeyiz. Evimiz nasılmış ona bakalım bir. Şöyle. Bir oda varmış. Burada. Bu nasıl oda ya? Bir dolap, bir yatak. Bir şey var yani. Dolap daha var yani. Ben bu kadarım ya. Burası küçük ya. Epey küçük mü? Biz fakiriz herhalde. Fakir fukara. Ben fakir fukara olmam. Ben 5 metre zıplıyorum çünkü. Nasıl fakir fukarayım ben? Buradan da zıplarım. Neyse bir araba bulalım. İlk bir. Sahil var burada. Acaba gemi var mıdır ha bu oyunda? Aslında bir challenge yapalım ha. Bir araba gelince üstüne zıplayayım. Aa, geliyor bir tane. Düt düt yok mu ya? Düt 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 düt. Mamı ya. Gelmeyin be. Ben de şu yola giderim. Belki orada araba vardır. Araba değil ama motor var. Dur, motorun üstüne atlarsak ne olur? Gel kanka gel gel. Sıkıntı yok ya, gel. Sadece üstüne zıplamak istiyorum. Sadece üstüne zıplamak istiyorum yani. Bu kadar basit. İlerlesene polis arabası. Üstünde olabilirim ama benim için hadi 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 hadi. Polis arabasında birim yok ya. Var. Neden sürmüyor lan? Şimdi birim yok bunun. Ne ya bu? Ha? Bir araba daha var. Zıpladım arabanın üstüne. Götür beni. Aya aya. Oradan ilerlemeye başladı. Buradan oraya zıplayabilir mi? Hüseyin buradan oraya zıplayamadı. Oradan şuraya. Hadi lan. Aa, ben buradan zıplarım. Lan dur lan ya. Zıplayınca üstüne sayayım neyse. İşte. Alabilir miyim bu arabayı? Açalım. Açtım. Ne istiyorsun lan benden? Ben ne demek istiyorum? Sen kimsin lan ben? Ben üstündeyken sürmüyorsun ha? Bir bakalım. Kaç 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 kaç. Lan ne yapıyorsunuz lan? Lan sen kimi atıyorsun? Ne yapıyorsun? Şurada adamlar var ya. Şşş. Kanka. Uy, Adam fena gitti ama. Tabi durmayan bir araba yani birinin üstüne çarpsa kucaklar bilinir. Adam mermiyi tutturamıyor yani. Aynı Happy Wheels ve Analyst'teki gibi. Ondan da mermilerden kaçmıştı biri de, öbüründe de ben oklardan kaçmıştım. Bunda adam bana ateş edemiyor. Yani mermilerden kaçıyorum. Şimdi mi motoru avlamak çok kolaydır. Bir motor böyle avlanır. Ondan sonra böyle uzağa götürülür, götürülür, götürülür. Fena götürüyorum ha. Motosiklet avı. Woohoo. Fenayım. Gözlerim ellayım. Var ya motosikletin bildiğin arabanın üstünde götürdüm ya. Motosiklet ne halde merak eder ben. Motosikletin hiçbir şey yok. Öyle bir <laughs> kaza geçirsek yani. Uçarız. Dur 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 dur. Lan dur dur lan dur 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 lan. Lan ne yapıyorsun lan? Lan dur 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 dur. Benim tam da böyle bir arabaya ihtiyacım var. Çekil. Hele çekil öbürü yanındaki. Heh, çık. Öbürü bana bir şey yapabilirdi. O yüzden onu yolundan kaldırdım. Motosiklet avlamak dediğim gibi çok kolaydır. Motosikletin üstünden geçerek. Tabii çok kolaymış. Ana bir araba geliyor. Araba. Araba. Araba şu an geri gidiyor. Şimdi motor da ona katıldı. Arabayı bildiğin yani öbür tarafa götürdüm ya. Yani köprünün öbür tarafına. Ben direkt çarpmadan direkt yıkılır. Çok mantıklıdır. Şimdi ilerleyelim. Normal yol benim için şey değil yani. Ben bu yüzden tahtada gidiyorum. Mantıksız, evet. Çok mantıklı bir şekilde devam edelim. Ben ne çarptım? Ha, ben de bir banka çarptım da hiçbir şey olmadı zannettim. Ağacı çarpmışım yanlışlıkla. Şimdi devam edelim.
Boğaz Köprüsü'nün öbür tarafından geçmek istiyorsan bana gel, tamam mı? Cip. Jip. Jipi sıkıştırdım. Ben canavar arabayım. Oh yeah. Bana kırdım. Şimdi gel buraya. Gel gel gel. Gel. Al bakayım. Oh yeah. Dur. Motor avı, motor avı. Bir canavar için motor avı olur. Motorları avlarım ben. Motor avına devam. Motor avı. Fena gitti. Motor güzelmiş ha. Lan çarptım. Araba patlayacak birazdan ama benim için sıkıntı yok. Gel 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 gel. Bam. Sonra böyle olmasını istiyorsun ha. Al. Oldu kanka. Aa, bir tane daha. Sonun öyle olmasını istiyorsan olsun. Tamam. Aha, bir kişi oha nereden atladı? Motor koleksiyonu, motor koleksiyonu. Yorumlarda yazın bu arada. Kırmızı motor mu daha güzel? Yoksa mavi motor mu? Ama ben şimdi kırmızıyı alayım. Yani hemen sevdiğim rengi alayım. Mavi. Zaten öbür eski motor, bu yeni motor. Ben bunu hareket bile yaparım yani. Tek teker yani. Anam anam. Tek teker yaparken önümüze bakmamız lazımmış. Ama havaya bakıyoruz biz. Nasıl kalktım lan ben motorun altından. Anam. Motor baga girdi. Drift yaparak yani bu tek teker yaparak buradan geçerseniz herhalde bu oluyor. Oyunu baga sokuyor yani. Oyun baga sokmasını istemiyorsanız al. Motorlu arabanın üstünden atlamayı severim. Oh yeah. Oh yeah. Motorcu reis geri döndü be. Oha. Sen hareket yaptın, takla attım havada.
Şimdi denizde yüzelim. Denizde yüzmeyelim veya.